Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çoğalttığım bazı çiçeklerimin ve bitkilerimin nasıl çoğalttığımı ve şu anki durumlarını göstermek istiyorum. Soran çok arkadaş var. Bitkileri çoğaltamıyoruz, köklendiremiyoruz, nasıl yapabiliriz diye. Çoğaltma videoları kanalımda detaylı olarak gösterdim arkadaşlar. Şöyle son durumunu göstereyim. O videodan sonraki güzelliklerin son halleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldiler. Bunlardan birkaç tanesi satışta arkadaşlar. Bunları almaya gelecek birkaç arkadaş var bugün. Onları da ayırıp paketleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Bunlar benim Kasım'ın sonlarında ceylan gözü çoğaltma videomda çoğalttığım ceylan gözlerim. Şöyle gayet güzel bir hale geldiler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel bir hale geldiler. Birazdan bunların kök durumuna bakacağız. Vereceğimiz arkadaşlara gayet güzel ve harika bir şekilde teslim edeceğiz inşallah. Evet, gördüğünüz gibi şöyle çoğaltma yapamıyorum, köklendiremiyorum diyen arkadaşlar için detaylı videolarım kanalımda arkadaşlar. Evet, şurada da şu güzelliğim açmış. Bunlar ilerleyen günlerde açacaktır. Bu hafta hava sıcaklığı yedi sekiz derece düştü arkadaşlar. O yüzden şöyle tomurcuklu olanlar bir haftaya falan açacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel köklendiler ve harika bir hale geldiler. Bunlar ilerleyen günlerde açınca tekrar satışa koyacaklarım. Evet, şu açanlardan birkaç tanesi satıldı. Onu da birazdan göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle çoğalttıklarıma şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. Burada yine Kasım'ın sonlarında şöyle sarkan bir türdü bu. Askılı saksıda gayet güzel olacağını düşündüğüm için böyle iki saksıya ekmiştim. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da biraz açtı. Biraz da açmak üzere, gayet iyi durumdalar. Burada geçenlerde çoğalttığım karanfillerim var. Karanfillerden isteyen arkadaşlar var ama bunlar henüz köklenmedi arkadaşlar. Bu şekilde size gönderemem. Hemen hemen bir buçuk ay falan bunların iyice bir kök yapıp üstten yeni filizler çıkarması gerekiyor. Yoksa tutmayanlar gidebilir. O yüzden riske atmayacağım. Ee, geçen seneden çoğalttığım karanfiller var ve büyük boylar var. Onlardan satışta olacak olanlar var. Onlar da birkaç gün sonra tek, tekrar satışa koyacağım inşallah. Evet, burada yine Kasım ayında bir arkadaşımdan alıp çoğalttığım sardunyalar var. Bunlar da şöyle iki kök ekmiştim buraya. Gördüğünüz gibi büyük yere ektiklerim gayet güzel oldu. Bunların ekim zamanı geldi arkadaşlar. Bunlar benim kendim için çoğalttığım sardunyalar. Bunları bu hafta hemen ekimini gerçekleştireceğim ve hava yağmurlu ve gayet ılık bir durumda köklenmesi ve büyümesi gayet güzel olacaktır. Bunlar çoğalttıklarım. Şöyle çoğalttıklarımın hepsini buraya getirdim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, burada Kasım'ın sonlarında çoğalttığım şöyle direkt yerlerini aldım sardunyalarım ve burada da şöyle bardaklarda köklendirdiğim sardunyalarım. Bunları da en kısa zamanda büyük yerlere geçireceğim ve gelişmelerini hızlı bir şekilde devam ettirecekler. Gördüğünüz gibi bu çoğalttıklarım arkadaşlar. Çoğaltma videosu kanalımda.
Sardunya ve ceylan gözü çoğaltma videoları, kalonşo çoğaltma videoları kanalımda. Gördüğünüz gibi burada çoğalttığım kalonşolar var. Yeni yeni yapraklar çıkarıyor. Çiçeklenmeler başladı bazılarında. Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi durumdalar. Bunlar daha önceden çoğalttığım karanfiller. Karanfiller biraz geç köklenip geç büyüyor arkadaşlar. Şöyle bunları çoğaltma yapalım. Bayağı oldu arkadaşlar. Ama köklenmesi uzun sürdüğü için ve yeni yeni filizler çıkarıyor. Bunlar daha önce köklendirdiklerim. Videonun başındakiler de yeni köklendirmeye başladıklarım arkadaşlar, çoğalttıklarım. Şöyle aloe veralar var. Ee, aloe veraların bazısı aşağıda. Şöyle hepsini getirmedim. Bir bölümünü getirdim sadece sizlere göstermek için. Kalonşo çoğaltma videosu da kanalımda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldiler bunlar da. Şöyle isteyen arkadaşlar var. Bunlardan güzellerini seçeceğim ve onlara e, teslim edeceğim inşallah bugün. Aslında küçük fidelerini istemişlerdi, fiyatları daha uygun diye, ama ben büyüklerini seçeceğim. Nasıl olsa bunlar da ilerleyen günlerde gayet güzel büyüyecektir. Evet, gelelim buradaki çoğalttıklarıma. Şöyle güllerle başlayalım arkadaşlar. Bu gülleri çoğaltma videosu kanalımda nasıl çoğalttığıma bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir hale geldi. Bunlar da çiçeklenince bir hafta iki hafta sonra satışa koyacağım. Şöyle gayet güzel, e, harika açan bir gül ve yıl boyunca açan bir gül arkadaşlar. Şöyle çok dayanıklı, susuzluğa falan da gayet iyi dayandı. Evet, şöyle göstereyim. Bu da gayet güzel oldu arkadaşlar. Bunlar ya aslında bir tanesini kendim ekmeyi planlıyordum ama yer ve toprak sıkıntısı olduğu için tekrar satışa koyabilirim veya birini kendime ayırabilirim. Şöyle şu ikisini tekrar size göstereyim. Bunlar açınca satışa konulacak olan güzellikler. Şöyle birkaç haftaya tomurcuklanacak ve gayet güzel bir şekilde çiçeklenecektir. Evet, burada çoğalttığım yaprak güzellerinin birkaç tanesini getirip size göstermek istedim arkadaşlar. Suda köklendirmeye aldıklarım var. Onların hepsini çıkarmadım. Şunları göstereceğim sadece. Evet, burada çoğalttıklarım var. Bu videoyu tamamladıktan sonra sipariş aldıklarımı da paketlemeyi göstereceğim sizlere. Onları ayıracağım. Evet, burada da şöyle antoryumu şöyle kökünden değil de yanından keserek çoğaltma yaptım. Bakalım köklenecek mi diye. O da hemen hemen bir buçuk iki ayda bu şekle geldi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yeni köklenmeler ve yeni yaprak çıkardı. Bu yaprağı sonradan çıkardı. Şöyle gördüğünüz gibi bitkileri çoğaltmak çok basit. Şöyle suda köklendirdiklerimiz var. Aslında antoryumu direkt toprağa da ekebiliriz ama bu şekilde suda daha hızlı köklendiğini gördüm. Ve burada yaprak güzelleri var. Yaprak güzellerini de suda ve direkt toprağa ekerek köklendirme yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunların hep saksı değişimini bir hafta sonra yapacağım. Sardunyalar, ceylan gözleri ve bu yaprak güzelleri. Bunlar o kadar sıkıştılar ki yani şöyle gidecek yerleri kalmadı arkadaşlar.
Şu çok sıkışık bir hale geldiler. Hatta şöyle bir tanesinin kökünü çıkarayım, yakından bakalım ne duruma geldiğine. Evet, bunlar gayet güzel köklenmelerini tamamladı. Bunları büyük yere alacağım ve bu sene özellikle bundan isteyen bayağı bir müşterim var. Bunları büyük yere alıp gelişimini hızlandırmam lazım ki çoğaltmaları daha fazla yapabileyim arkadaşlar. Şöyle ahtapot çiçeklerim var. Bunlardan da isteyen birkaç arkadaş var. Onlar için ayıracağım ve birkaç tane daha çoğaltma yapacağım. Bu sene ahtapot çiçeğinden bayağı bir çoğaltma yapmam gerekiyor arkadaşlar. Geçen sene bayağı vardı. Şöyle salon çiçeği ve ofis çiçeği diye geçiyor bunlar. Ahtapot çiçeği. Bunları da şöyle suda köklendirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bunların da ekimini yapacağım. İsteyen arkadaşlara vereceğim. Evet. Bu satıldı arkadaşlar. Birazdan bunları ayıracağım. Aloe veralar, kalonşolar, dikenler tacının hepsini getirmedim arkadaşlar. Bayağı dikenler tacı çoğalttım bu sene. Şöyle çoğalttıklarımı size göstereyim. İlkbahar ve sonbahar çiçekleri çoğaltmak için harika aylar. Evet, gelelim bu güzelliklere. Evet, bunlar harika bir halde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşımdan aldığım şöyle sardunyalar var. Bunların da kökü bayağı bir gelişti, büyüdü. Hatta şöyle bir tanesini çıkarıp bakalım köküne nasıl olmuş. Evet, şöyle köklerini bir kontrol edelim. Bunlar büyük yere geçmek istiyor. Artık burada bayağı bir sıkıştılar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel çoğaltmalarımızı yapabiliyoruz. Eğer sardunya ve ceylan gözü çoğaltmak istiyorsanız Ekim ayından itibaren çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Aralık ve Ocaklar, Ocak aylarında, Şubat aylarında biraz ihtimalli olabiliyor. Ama Mart ayından itibaren yine çoğaltmalarımızı yapabiliyoruz. Nisan ayı bizim burada Mart gibi geçiyor arkadaşlar. Çok sıcak geçmiyor. O yüzden ben Nisan ayında da çoğaltma yapıyorum. Mayıs'ın ortalarına kadar gayet güzel köklenmeler oluyor. Sizin bulunduğunuz şehir sardunya ve ceylan gözleri yirmi iki derecenin altında gayet güzel köklenme ve e, kök atma gelişimini sağlıyor arkadaşlar. Eğer sizin bulunduğunuz şehirlerde Haziran ayında da yirmi iki derecenin altındaysa Haziran'da da çoğaltma yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu güzelliğe de bakalım. Bunu şöyle. Bunlar gayet güzel köklendiler. Kasım ayında çoğalttıklarım bunlar. Evet, gördüğünüz gibi bu güzellikler harika bir hale geldiler. Bunlardan birkaç tanesini kendime ekeceğim. Yedekleme yapacağım ve e, gelecek sene çok çoğaltmayı düşünüyorum. Bu sene ceylan gözlerine yoğun bir ilgi var arkadaşlar. Soran bayağı bir arkadaş oldu. Evet, bunlardan e, renk şeyini de çoğaltacağım. Skalasını da çoğaltacağım. Birçok çeşit olacak elimde. Hem kendim için hem satış yapmak için. Evet, bunlar satıldı. Bu güzelliklerden birkaç tanesini ayıracağım birazdan. Ve sahiplerine bugün iade edeceğiz arkadaşlar. Bu da satıldı. Hatta satılanları şöyle öne koyabiliriz. Bu ikisi. Güzellikler.
Bir de şöyle bir tane pembe. Birisi bu. Bunlar satılan güzellikler arkadaşlar. Evet şöyle. Evet, satılan buydu, büyük olandı. Evet, şunu geri tekrar koyalım. Evet, bunların dördü satıldı arkadaşlar. Şöyle şuna bakıyorum. Evet, bu daha iyi durumda. Bunu verebiliriz. Bunlar zaten büyümeye devam edecek. Şöyle alan kişiler mutlu mutlu büyüsünler arkadaşlar. Hemen hemen aynı ama şu daha güzel durumda. Şunu vermek istiyorum arkadaşa. Evet arkadaşlar, çoğalttıklarım ve şöyle köklendirdiklerimin son halleri bu şekilde. Evet, videomu sonlandıracağım. Merak ettiğiniz, köklendirmek istediğiniz bitkileri yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Onların çoğaltma videosunu, köklendirme videosunu çekebilirim veya yorumlardan size kısaca bilgi verebilirim arkadaşlar. Umarım siz de sevdiğiniz, istediğiniz bitkileri, misafirlikte bir arkadaşınızda gördüğünüz bitkileri, mesela ben bunları bir arkadaşımdan aldım. Gayet güzel köklendirdim. Siz de alamadığınız, arkadaşınızdan alacağınız bitkileri bu şekilde köklendirme yapabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Şöyle bitkilerimin son halini sizlerle paylaşmak istedim. Bir bölümü burada dediğim gibi. Bir bölümü de aşağı katta arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim ve videomu sonlandırayım. Siz de bitkilerinizi çoğaltmak istiyorsanız benimle birlikte videolarımı izleyerek yapabilirsiniz. Evet, bugünlük paylaşacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.